Merhaba, bugün biraz da karın ön duvarı fıtıklarından bahsedeceğiz. Öncelikle karın ön duvarı fıtığı deyince aklımıza ne geliyor? Bir, tam göbek deliğimizin oradan çıkan göbek fıtıkları, şişlikler. İçerisine, e, karın içerisindeki omentum adını verdiğimiz yağ dokusu ya da karın içi organlar girebilir. İkincisi, daha önce ameliyat olduğumuz yerlerden kesi izlerinin orada meydana gelen şişlikler, bunlara da kesi yeri fıtığı, insizyonel herni diyebiliriz. En sık gördüğümüz madde ise üçüncü madde olup, bunlar da her iki kasıktan çıkabilen, kaynak alabilen, kasık bölgesi şişlik yapabilen ya da erkeklerde torbaya inebilen kasık fıtıkları. Peki bu fıtıklar oluştuğunda biz bunlardan ameliyat olmadan kurtulabilir miyiz? Maalesef fıtık dediğimiz mekanik bir problemdir. Yani karın duvarındaki yırtıklardan meydana gelir ve karın içi organlar etrafındaki zarla beraber boşluklardan dışarı çıkarlar. Bunun maalesef bu mekanik problemin onarımı ise ancak cerrahi olabilir. Cerrahisinde açık yöntem olabileceği gibi artık kolaylıkla laparoskopik dediğimiz küçük kesi izlerinin kullanılan yöntemler de kullanılabilir. Artık hastalar fıtık ile başvurduğunda çok basit bir şekilde sabah gelip hazırlıkları tamamlandıktan sonra ameliyatını olup ertesi sabah evine taburcu olabiliyor. Teşekkürler.